Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugünkü konum kooperatifler üzerine neler olduğuna dair. Fakat e, Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanımız Sayın Fikri Ataoğlu şu anda e, burada değil ne yazık ki. Ama yine de evet,
Armağan Bey var ama Armağan Bey de
yurt dışında olduğundan burada değil. Gerçi hükümet yetkilileri burada, eminim onlar da bilgileri doğrultusunda bilgi vereceklerdir.
Serhat Bey. Burada yoksa direkt Serhat Bey'e
Tabii ki neler olduğuna bakmadan önce kooperatiflerimizde kooperatifçiliğin ne olduğuna ve amacına bir bakalım. Sonra bizdeki kooperatiflerin durumuna. Kooperatifler çeşitli kişi veya grupların daha çok kazanç, daha çok üretim artışı sağlamak veya tükettikleri malları daha ucuza elde etmek amacıyla maddi ve manevi güç ve olanaklarını birleştirdikleri örgütlerdir. Kooperatifler kırsal kesimde küçük köylü üretici kesimlerin, kentsel kesimde ise küçük üreticilerin ve dar gelirli e, tüketicilerin demokratik örgütlenme modelleridir. Aslında halkın kendi öz varlıklarıdır. Sosyoekonomik ve milli kültürün gelişimi açısından kooperatifler çok önemli bir yer tutmaktadır. Kooperatifçiliğin amacı dayanışarak üretmek, hem üreticiyi hem de tüketiciyi korumak, üretimi güçlendirmek, üreticiyi desteklemek, alım gücünü ve istihdamı korumak ve artırmaktır. Kooperatifler müşterek sosyal sorumluluğun geliştirilmesinin de önemli araçlarıdır. Seçimle gelen demokratik otorite tarafından yönetilirler ve öyle de yönetilmeleri gerekiyor. Lakin son zamanlarda ülkemizde kooperatifler mukayyitliğin atadığı idare memurlarıyla yönetiliyor. Genel kurulları erteleniyor ve demokratik süreç sekteye uğratılıyor. Kıbrıs'ta kooperatifçiliğin tarihsel sürecine baktığımızda bin dokuz yüzlü yılların başında Kıbrıs'ta yaşam düzeyinin çok düşük olduğu, yoksulluğun yaygın, eğitimin yetersiz, çiftçilerin ağır borç, borç yükü altında, tefecilerin elinde ezildiği bir dönemde kurulmaya başlamıştır. Bu da bize kooperatifçiliğin önemini e, gösteriyor aslında. Kıbrıs'ta bu sosyoekonomik koşulların dayatması sonucu ortaya çıkan kooperatifçilik hareketi İngiliz sömürge dönemine e, dayanıyor.
yirmi iki Ekim bin dokuz yüz dokuz tarihinde Türk ve Rum Lefkonuk köylüleri tarafından ortaklaşa olarak ilk kredi kooperatifinin kurulmasıyla başlamıştır Kıbrıs'ta kooperatifçilik. İngiliz döneminde güçlenirken bin dokuz yüzlü yıllarda Avrupa'ya baktığımızda kooperatifçilik bin dokuz yüz doksanlarda, Türkiye'de ise iki binli, iki bin onlu yıllardan sonra ivme, ivme kazandığı göze çarpıyor. Son yıllarda Avrupa ve Türkiye kooperatifçiliğe daha fazla yönelirken biz onlardan on yıllarca önce geliştirdiğimiz güçlü kooperatifçilik yapımızı ne yazık ki siyasete kurban ediyoruz. Yıllardır köy kooperatiflerinin ekonomiye katkısı azımsanmayacak derecededir ve ortadadır. Kooperatifler çok önemli değerlerimiz ve kuruluşlarımızdır. Dünyada pandemiyle birlikte kooperatifçiliğe daha fazla önem verilmeye başlanmış ve desteklenmiştir. Fakat ülkemize geldiğimizde hükümet eliyle aslında kooperatiflerimizin zayıflatıldığı göze çarpıyor. Siyaset elini kooperatiflerin üzerinden çekmedikçe ülkede kooperatifçiliğin önü açılamayacaktır. Geçen hafta Binboğa Yem Fabrikası'nda yaşanan durumlar ortadadır. Müşteri takip tahsilat bölümünün altı boşaltılmıştır. Üç personel herhangi bildirim, herhangi bir bildirim yapılmadan açığa alınmıştır. Neden? Çünkü yönetim kurulu izaz ikram kalemlerinde ciddi bir artış yapmıştır. Aynı zamanda kendilerine on bin T L'lik yolluk adı altında ücret bağlamışlardır. Diğer taraftan e, siyaset her zaman olduğu gibi devreye girmiş ve yandaş istihdamlarına yönelilmiştir. Bu üç açığa alınan personelin yerine üç tane üç aylığına sözleşmeli personel alınacağı ortaya çıkmıştı. KOPSEL'in grev kararı açıklamasıyla birlikte e, bu durum da hükümet geri adım atmıştır. Tabii baktığımızda e, bu üç personelin alınma kriterine ikisi D P örgüt başkanı, biri de D P üyesi. Demek ki aranan kriter e, partili olmaktı. Bu yanlıştan dönülmüştür. Fakat burada sorun sadece personel alımı değildir. Binboğa'da Yandaşlara hibe yem verilmektedir. Yandaşların borçları siliniyor, açılan davalar geri çekiliyor ve Binboğa zarara uğratılıyor. Tüm bu kurumları batıran aslında e, ülkedeki tüm kurumları batıran zihniyet aynıdır ve bu zihniyet değişmediği sürece, bu kurumların başına çöktüğü sürece bir bir bütün değerlerimiz elimizden gidecektir. Tüm kurum kuruluşlarımız içten içe kemiriliyor ve kanı emiliyor. Son iki üç yıldır bizleri yöneten, yönettiğini zanneden, iddia eden bu zihniyet yapısıyla. Ee, Binboğa Yem Fabrikası'yla ilgili çok önemli bir iddia daha var. Müdürüyle ilgili iki yıl önce açılmış bir yolsuzluk dosyasının olduğu ve mukayyitlikte bu dosyanın siyasiler tarafından iki yıldır hasıraltı edildiği, bu dosyanın akıbetinin ne olduğunu sormak isterdim bugün Sayın Fikri Ataoğlu'na ama ne yazık ki burada değil. Hükümet yetkilileri bize bu dosyanın akıbetiyle ilgili bilgi verirse memnun olacağız. Aynı zihniyet e, Koop-Süt'ü de yönetmektedir. Koop-Süt biliyorsunuz ki e, görevi piyasayı ucuzlatmak, üretimi artırmak, üreticiyi ve tüketiciyi korumaktır. Ve ne yazık ki bugün baktığımızda Koop-Süt de sallanıyor. Bugün gazetelere yansıyan haberlerde süt ve süt ürünlerinin ne kadar pahalılaştığı söz konusuydu. Bu pahalılığın bir nedeni de aslında denge unsuru olması gereken Koop-Süt'ün girdi maliyetlerinin fazla oluşu, personel yapısının diğer işletmelere göre çok fazla oluşu ve bunun da üretim maliyetlerine yansıması ve dolayısıyla tüketicinin daha pahalıya süt ve süt ürünü tüketmesine neden olmasıdır. Peki neden Koop-Süt uygun fiyata süt ve süt ürünü üretemiyor? Çünkü Koop-Süt de siyasilerin yıllarca çiftliği gibi kullanılmıştır. Gerek personel alımlarında, gerek e, girdi maliyetlerinde düşük e, şekilde alınması gereken girdilerin daha yüksek fiyatlara alınması, hatta yönetim kurulu üyesinin e, parça hellimleri kendi adına paketleyip de sattığı tuhaf bir yapıyla yönetilmektedir Koop-Süt ve kimse bunun önüne engel olmamaktadır. Halkın öz varlığı olan Koop-Süt'ün genel kurul tarihi çoktan gelip geçmiştir. Bir an önce Diğer kooperatiflerde de olması gerektiği gibi kooperatifte de, Koop-Süt'te de e, demokratik süreç işletilmeli ve genel kurul yapılmalı, yönetim <clears throat> yeniden oluşturulmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kooperatifler mukayyitliğinin e, görevlerinden biraz bahsedeceğim ve kooperatiflerde ne olduğundan. Kooperatifler mukayyidinin kooperatifleri genel kurula çağırma, görevlendireceği bir müfettişin genel kurula başkanlık yapmasını sağlama, kötü yönetim kurullarını azletme, görevden alma ve yerlerine idare memurlarını atama gibi e, görevleri vardır. Bu yetkiye dayanarak birçok kooperatife ülkemizde bugün idare memurları atanmış, atanmıştır ve ardından demokratik süreçte işletilmemiştir, genel kurulları yapılmamıştır. Geçtiğimiz aylarda basına da yansıyan Çayönü Kooperatifinde yaklaşık iki aydır devam eden bir süreç vardır. Çayönü halkı kendi öz varlığı olan kooperatifine sahip çıkma mücadelesi veriyor. Diğer taraftan usulsüzlük iddiası ile Çayönü, Muka, Çayönü Kooperatifine mukayyitlik tarafından yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bir idare memuru atanmıştır. Başbakan Sayın Üstel o hafta eylemcileri ziyaret ederek üç gün içerisinde seçime gidileceği, genel kurul yapılacağı ve kooperatifin yeni yönetiminin belirleneceğine dair sözler verilmiş, vermiştir. Fakat sürecin üzerinden bir buçuk ay geçmesine rağmen ortada ne usulsüzlük dosyası var, ne yolsuzluk dosyası var, ne de seçim tarihi var. Yönetim zan altında bırakılmıştır. Evet, eğer bir usulsüzlük varsa dosyalanır, polise başvurulur ve yasal süreç başlatılır. Diğer taraftan da kooperatifin e, halihazırda yönetim kurulu yapılır, yeni yönetimi atanır. üç yüz elli üyesi olan kooperatifin iki yüz elli üyesinin imza vermesi ve demokratik yasal sürecin e, işlemesi için öncelikle genel kurulun yapılması, seçime gidilmesi için e, imzalar toplanmıştır. Ne yazık ki burada süreç hala daha uzamaktadır. Bir idare memuru tarafından kooperatif yönetilmeye çalışılıyor. Aynı süreç Bir ay kadardır Dilek Kaya Kooperatifi içinde yapılmaya çalışılıyor. Bir bir kooperatiflerin aslında yönetimlerine birer idare memuru atanarak kooperatifler yönetilmeye çalışılıyor. E, dosyalar açığa çıkmıyor, genel kurullar yapılmıyor, e, demokratik süreç işletilmiyor. Amaç usulsüzlükleri ortaya çıkarmak mı, yoksa burada da atanan idare memurları ile yönetimi bypass edip yandaş istihdamlarına ve eşe dosta kredi dağıtma olanağı sağlamak mı? Gerçekten bir usulsüzlük varsa az önce de dediğim gibi yasal süreç başlatılır. Genel kurulların geciktirilmeksizin derhal yapılması gerekiyor. Tabii ki Kooperatifler Yasası fasıl yüz on dördün, e, Kooperatif Şirketler Yasası'nda da önemli değişiklikler yapılması artık elzem olmuştur. Kooperatif şirketler mukayyidinin demokratik bir modele kavuşturulması gerekir. Nasıl bir model? Mukayyitliğin özel bir yönetim kurulu yapısına dönüştürülmesi, siyasetten ari bir şekilde kooperatiflerin kendi aralarından seçeceği üyelerden oluşmalıdır. Bu konuda da yıllardır e, bu yasanın eline ele alınacağı konusunda bir takım söylemler var. Ne yazık ki e, yapılmıyor. Ve son olarak e, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Buradan tüm emekçi kadınlarımızın gününü saygıyla selamlıyorum. Tabii ki kadın emeğinin ekonomiye kazandırılması noktasında kooperatifçilik çok önemli bir yere sahiptir. Bugün konu başlığım kooperatifçilik olması hasebiyle kadınların ekonomik, siyasi ve sosyal yönden güçlendirilmesi ve bu yönde politikaların geliştirilip hayata geçirilmesi gerekiyor. Kooperatifler kadınların istihdamını artırmada sürdürülebilir anlamda ekonomi ve sosyal gelişim için önemlidir. Kooperatifçiliğin özünde ortaklaşa iş yapma, dayanışma kültürü vardır. Kadın kooperatifçiliğinin kadınların sosyoekonomik anlamda güçlenmesinin aracı olmasının önü açılması gerekiyor. Bu noktada emekçi kadınların daha üretken olması ve ürettiklerini ekonomiye kazandırması noktasında ülkemizde kadınların kooperatifleşmeleri desteklenmeli ve teşvik edilmelidir. Teşekkür ederim.